Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir modelimizle daha karşınızdayım. Şu şekilde incili basit bir model. Şimdi bunun yapılışını göstereceğim sizlere. Öncelikle beyaz bir tülbent üzerinde gösteriyorum. Öncelikle başörtümün kenarını 3 zincirle tığladım. İlk önce yeşil kısmını yapacağım. İpime bir zincir çekiyorum. 3 zincirle tığladığım tığımın birisine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi tığıma 3 kere doluyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2 tane atlayıp üçüncüye batıyorum. Doladığımı 5 kere de çekeceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bu 5 kere de çektiğim yerin içerisine batıyorum. Şu şekilde. Şimdi 8 kere dolduracağım burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 ve 8. Şimdi burayı 8 kere doldurdum sık iğne ile. Bu battığım yere değil de onun şu şekilde göstereyim. Bir yanına batıyorum. Sabitliyorum. Şu şekilde oldu. Şimdi tığıma tekrar bir zincir çekiyorum. Yine bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Tığıma tekrar 3 kere doluyorum. 1, 2 ve 3. 2 tane tığ atlayıp üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 kere de çekiyorum. Şimdi yine 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bu 5 kere de çektiğim yerin içerisine şu şekilde batıyorum. Şurayı 8 kere dolduracağım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 kere doldurduktan sonra şuraya değil bir sonraki tığa batıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi 2 tane oldu. Bir tane daha yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Tığıma 3 kere doluyorum. 1, 2 ve 3. 2 tığ atlayıp üçüncüye batıyorum. Önce bir tanesini, sonra iki tanesini, sonra 2, sonra 2, sonra yine 2. 5 kere de çektim.
Şimdi yine 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 5 kere de çektiğim yerin içerisine batıyorum. 8 kere sık iğne olarak dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir sonraki tığa batıyorum. Şu şekilde 3 tane oldu arkadaşlar. Bunu kesiyorum burada. 2 zincir çekip. Evet arkadaşlar, şimdi üst kısmını göstereceğim. Pembe iple yapacağım bu sefer. İpime boncuklarımı dizdim, inci boncuklarımı. Şimdi 5 tane yapacağım. 5 tane boncuk alıyorum. Evet arkadaşlar, üst kısmına geçtik. Şimdi ipime bir zincir çekiyorum. Bu 6 zincir çektiğim yerlerden birini üzerine şu şekilde batıyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Tığımı bir kere doluyorum. Aynı yere 5, 6 zincir çektiğim bu kutuya batıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane boncuk alıyorum ipimden. Üzerinden bir zincir çekiyorum. Boncuğumu şu şekilde arka tarafa atıyorum. Burada oluşan bu boşluğa batıyorum, sabitliyorum. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar tığımı bir kere doluyorum. Aynı yere yeşile batıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çekiyorum. İpimden tekrar bir boncuk alıyorum.
Bir zincir çekiyorum üzerinden. Boncuğumu arkaya alıyorum ve önündeki kutucuğa şu şekilde batıyorum. 2 oldu. Şimdi tığıma tekrar bir kere doluyorum. Aynı yeşilin içerisine batıyorum. 1, 2, 3 kere de çekiyorum. Şimdi tekrar bir boncuk alıyorum. Boncuğumu bu şekilde arkaya atıyorum. Kutucuğun içerisine batıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane oldu. Doluyorum. Tekrar yeşile batıyorum. 1, 2, 3 kere de çekiyorum. Tekrar bir boncuk alıp çekiyorum. Döndürüp içerisine batıyorum. Şimdi 4 oldu arkadaşlar. Tekrar doluyorum. 1, 2, 3 kere de çekip tekrar boncuk alıyorum. İçerisine batıyorum. Şu şekilde 5 tane boncuk oldu arkadaşlar. 5 tane olduktan sonra 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Bu dip kısmına batıyorum onu da. Ve bir zincir çekiyorum. Evet, şu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Bu şekilde yaptıktan sonra bir tane örümcek yapıyorum. Orta boy bir örümcek yapıyorum. Şimdi tekrar bir sonrakine bu tepe kısmına şu şekilde batıyorum. Şimdi 5 tane daha boncuk alacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Tığımı bir kere doluyorum. Bu yeşil yere 6 zincir çektiğimiz yere batıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çekiyorum. Ve bir tane inci alıyorum. İncinin şöyle üst kısmından bir zincir gibi çekiyoruz. İncimizi arka tarafa böyle geçirip 3 kere de çektiğim yere sabitliyorum.
Şimdi tığıma tekrar bir kere dolayıp yeşil yere batıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çekiyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Boncuğumuzun üzerinden çekiyoruz. Arkaya doğru atıyoruz. Ve yaptığımız kutucuğun içerisine batıyorum. Tekrar doluyorum. Tekrar yeşil yere batıyorum. 1, 2 ve 3 kere de çekiyorum. Şimdi bir boncuk daha alıyorum. Arka tarafa atıyoruz. İçine batıyorum. Tekrar dolayıp tekrar batıyorum. 3 kere de çekiyorum. Şimdi bir boncuk daha aldım. Bununla 4 oldu. Şimdi bu sonuncuyu alıyorum. Boncuğumuzu alıyoruz tekrar. Bir zincir çekip arka tarafa atıp içerisine batıyoruz. 5 tane olduktan sonra 1, 2 ve 3 zincir çekip aşağı kısma iniyoruz ve bir zincir çekiyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Bir sonraki yeşile geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde hem gösterişli hem basit bir modelim. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bunu kırmızıyla çıkardım ben. Bunu pembe yaptım. Dilerseniz 5 boncuk yerine 6 boncuk da olur. 7 de yapabilirsiniz. İsteğe göre. Hem basit hem güzel bir model. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.